Merhaba kuş severler, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere muhabbet kuşu bit spreyi nasıl yapılır, size bunlardan birazcık bahsetmek istiyorum ve nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi size kuşlarımı çevirmek istiyorum. Burada iki tane yavrum kaldı. Burada paşa var. Burada anne ile baba var ve yeni yumurtladı. 10 tane yumurtamız var. İnşallah fazla yumurta yapmaz. Bu benim dişimin kaçıncı? 20 30. yumurtlayışı. Hiç duraksın. Toplam nasıl diyeyim size 20 10 tane mi ne yavru yaptı. Şimdi bir sprey nasıl yapılırsa göstereceğim ve nasıl kuşlarımıza sıkılır. Size bunları da göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, girişten de anladığınız üzere bugün bit sprey yapacağız. Nasıl yapacağız size göstereceğim. Bir tane fıs fıs bulun. Böyle 10-20 milimlik bir fıs fıs. Su, normal çeşme suyu. Elma sirkesi, bizimki hakiki olduğu için şişede saklıyorum. Bir tane de çay kaşığınız olsun. Şimdi size göstereceğim nasıl yaptığımı. Siz de beni dikkatli izlerseniz kuşlarınızda bit pire sorunu yaşanmaz. Şimdi şu mikrofonu bir ayarlayamadım. Şöyle koyacağım. Evet. Bunu spreyimizi açıyoruz. Bu 20 milimliğe benziyor. Ben elma sirkemden bir çay kaşığı koyuyorum. Çünkü elma sirkesi zaten yoğun bir kıvamda olduğu için fazla koymanıza gerek de yok. Şöyle koydum. Kadraj alıyorsa. Ve bunu güzelce içine boşaltıyorum. Şöyle. Bir yarım daha atalım. Çok kötü kokusu var, yani yoğun. Hoppala. Bir tane daha alıyorum ve içini güzelce boşaltıyorum. Yeterli. Bu milim için. Şimdi üzerine suyumuzu koyuyorum. Dibine kadar doldurun. Yeterli. Şöyle ağızlarını kapatalım. Güzelce. Bunu fısfısımızı takıyoruz. Bu ne faydası var? Kuşlarda bit pire yapmıyor. Kafes temizliğinde de kullanabilirsiniz.
Ama bu niye kapanmıyor? Allah Allah. Şöyle bakalım. Kapattım. Bunu güzelce çalkalayın. Şöyle. Homojen bir kıvamda çalkalansın. Bu görünüm alacak. Hafif bulanıklılık olacak. Şimdi kuşlarımıza sıkma aşamasına geçelim. Evet, şimdi fısfısımız elimde. Şöyle göstereyim. Yavrularım burada, duman burada. Bunun da adını koymadım. Bunu satacağım. Duman benle kalacak. Paşa burada. Ve erkek burada Aliş. Şimdi bunları kamerayı nereye koyabilirim? Böyle size göstereyim. Kuşunuzun böyle göğsüne doğru bir fıs. Her birine. Ondan sonra kafes kenarlarına görüyorsunuzdur. Kafes kenarlarına bir tane paşayı sıkalım. Böyle. Her tarafına güzelce sıkın. Anneyle baba içeri girdi. Neyse ben şuradan doğru folla sıkayım. Hoppa, dişi zilli orada. Her tarafı güzelce sıkıyorum. Burada tüm eşyalarıma, kafesime, yem kutularıma falan. Mesela bakın burada bir tane sinek var, size görünüyorsa. Mesela onu öldürebilir mi? Ölür. Şuradan doğru, hoppa pardon. Şöyle kamerayı düştü. Buraya doğru sıkıyoruz. Ve bu kadar aşamalarımız bitti. Kanalıma destek vermek için benim kanalıma like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kapanışı dumanla yapmak istiyorum. <laughs> Bol bol yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Diğer videolarımı izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Şuraya iki tane video bırakıyorum. Bir tanesi yumurta maması tarifi, bir tanesi de muhabbet kuşu yemi nasıl üretilir onu gösterdim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Bay bay.